Evet, cümleye selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli YouTube izleyicileri. Bugün gene derneğimizin bir üyesinin yanındayız. Kümesini ve kuşlarını sizlere tanıtacağız. Hemen şöyle döndürüyor. Olmazsa olmazımız pistimiz arkadaşlar. Şöyle hafiften bir yerini göstereyim, uçum yerini görmüş olun. Arkadaşımız güzel bir yer var. Evet, selamünaleyküm arkadaşım.
Aleykümselam abi.
Ee, şimdi ben seni tanıyorum ama derneğimizin yeni bir üyesisin. Sen tanımayanlar için e, değerli YouTube izleyicilerimize kendinden biraz bahsedebilir misin?
Ederim abi. Adım Erdinç Turkal. Ee, otuz iki yaşındayım. Kırşehirliyim aslen.
Hı.
Ee, bu sevdaya babamdan e, geldik. Babam rahmetli bir buçuk sene önce vefat ettiydi.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Ee, on bir on iki senedir bahçe onundu. Ben de biraz daha düzenleyip e, ona ondan benim olan sevdamız kuşlara biraz daha emek verdim. Biraz daha özendim.
Evet. Gayet de güzel, temiz olmuş.
Ee, Allah razı olsun abi.
Emeğine sağlık. Söylemek istediğin başka bir şey varsa eğer.
Ee, bir şey yok abi, dediğin gibi e, hepimizin sevdası belli.
Evet.
Ee, inşallah bu sezonda da güzel kuşlarımızı izleriz.
İnşallah. İnşallah kardeşim. O zaman şöyle hemen kümeslerine gidelim.
Tanıtayım abi.
Kümeslerini tanıtalım sana. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet kardeşim, sendeyiz. Bunları bize anlatır mısın?
Ee, abi bunlar e, beyazlar Arap e, kumruları. Biz bildiğiniz üzere burada bir dernekteyiz, Alman derneğinde.
Evet.
Bunları e, önümüzdeki, yani bu sene onuncu ay on birinci ayda sergi amaçlı besliyor. Hem benim için de hem beyaz olmaları çok hoş. Ee, bir çifte Sivas kumrusu var.
Evet.
Orijinal.
Şöyle göstereyim.
Ee, bunları da ben seviyorum ötmesini falan. Bunlar benim kendi e, sevdiğim için besliyorum. Yani bunlar sergi falan değil.
Evet.
Şu beyazlar tek sergilik. Ee,
Bildiğim kadarıyla bu, bunları mecburen bu Alman e, derneğinde.
mecbursun abi, bu bahçeyi tuttuysan e, sergi yapmak zorundasın.
Evet.
Benim şöyle iki sene normalde benim e, göz yumuyorlar bana. İki sene ben çünkü burada inşaattayım diye.
Evet.
Normalde benim bu senede e, gerekmiyor ama ben hazırım dedim.
Evet.
Gittim e, şu pembe boncukla mesela geçen sene Almanya şampiyonunun e, sergide kuşlarıydı. Sağ olsun da buradaki Alman babamın arkadaşı bana e, bunları buldu.
Evet.
E, rica etti. Ya, yalvardık, yakardık, aldık.
İyi kardeş.
İnşallah e, bu sene de ben sergiye koyacağım. Bakalım ne olacak.
İnşallah. İnşallah. El emeğine sağlık. Şöyle hemen bir göstereyim arkadaşlara. Ondan sonra diğer kümesimize geçelim. Şöyle göreyim arkadaşlar. Evet kardeşim, bunları da şey yapalım.
Abi bunlar e, normal mektup kuşları. Alman mektup.
Posta, posta güvercinleri.
Posta, aynen posta kuşları. E, ben bunların altına yumurta e, seri koyuyorum. Takla güvercinlerden buraya aktarıyorum.
Yumurta çekiyor. Evet.
E, beyaz da olduğu için aynen biraz daha şey e, benim gözüme daha hoş dursun diye.
Beyazı sevdiğin için de galiba bunlar da beyaz mı yaptın? Evet.
Bu kümesi de bunlara yaptım abi tek.
Evet abi, bunları da şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle görmüş olun. Gayet sağlıklılar.
Şöyle göstermiş olayım. Evet kardeşim, bunları da bize anlatırsan.
Abi bura e, mesela dumanlı takım babamın kuşları. Ben bu e, babam akciğer kanseriydi. Ben buraya geldiğimde benim kendi bahçemi bırakıp bu kuşlara burada abim bakıyordu.
Evet. Evet.
E, şu an yumurtada yatıyor eşiyle beraber.
Evet.
E, burada tek takım olan boz takkallar benim. Kendi kuşum aynen.
Post ve şu arkada altta bir tanesi, evet.
Şu an bir yavrularını uçuruyorum. Seneye inşallah güzel bir kuş izleteceğim.
Evet. İnşallah.
E, geri kalanlar da hep damızlık.
Babandan kalan sana hatıra.
Aynen. Aynen abi.
Evet arkadaşlar, bunları da göstermiş olduk. Evet kardeşim, burayı da hemen
Abi burada sağ olsun e, Ankara'da Savaş abimiz var. Çok sevdiğim bir abim. Allah razı olsun ondan. Bana e, orijinal matbaacı bulduydu. E, onları getirttirdim.
şöyle göstereyim. Bunlar da matbaacı mı oldu şu an?
Aynen abi. E, şu mesela şu.
Erkek.
E, sağ olsun e, dedi Erdinç al yavru uçur dedi. Bakalım dedi. İzleyelim dedi. Ben de renk olarak tonaj olarak hoşuma da gitti.
Bunlar bu sene mi getirdin, yeni mi?
Bu sene getir abi, bir buçuk ay oldu geleli.
Evet. Hayırlısı olsun abi. İnşallah gönlünce olur kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Şöyle. Evet kardeşim, bunları hemen anlatırsan bize.
Abi burada da e, iki çift Cenk Bayır Ankara'daki abimizin kuşlarından var.
Kim? Cenk Bayır.
Aynen Cenk abimizin e, meşhur beyazlarından. Sarıyla bir beyaz hariç. E, öteki iki çift onlara ait.
Evet.
Şu an bir yavrusunu uçuruyor.
Bir tane, bir tane yumurta yatıyor arkadaşlar.
Şu an bir yavrusunu uçuruyorum. Birazdan sana da onu e, uçururum. İzleriz beraber.
İnşallah görürüz, bakarız.
E, bu sene yine bir, bir çift daha yavru alıp onun yanına destek amaçlı izleyeceğim, göreceğim sonunu.
Evet, inşallah o da gönlünce olur kardeşim. Evet kardeşim, burada bize anlatırsan.
Abi bura komple e, Savaş Dağ abimin e, kendi yıllardır e, Sivas kuşuna e, emek veren bir abimiz.
Ki, kendi kümesinden.
Kendi kümesinden, kendi,
Bildiğim kadarıyla o Sivas kuşlar besliyor değil mi?
evet abi o tek Sivas kuşları besliyor.
Evet arkadaşlar, burada gökleri görüyorsunuz.
E, aynen bu gökler kehribar dedikleri seri. Bu kehribarları ben bizzat Ankara'da kendim gidip izledim.
Şöyle gösterelim.
E, eşimle beraber oturup orada kahvaltımızı yaptık.
Evet.
E, beğendim, hoşuma gitti.
Burada şu bozkirler ne var?
Sağ olsun.
Onlar
Abi bir tek onlar değil. Onlar e, bu Pakize dedikleri seriymiş.
Pakize.
Ben de bilmiyorum. Renk olarak, görsel olarak biraz da ben hani
Görecek. Göreceksin. Evet. Güzel kuşlar. Evet. Görsel olarak güzel kuşlar. Aynen.
aynen geri kalan hepsi işte koca kafalılar, C yüz seksenler, e,
Kirliler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir takımı da kirli.
takkalı beyazları, düz beyazları, e, aynalı Tahir dediği e, serisi.
Beyazlar var arkadaşlar. Evet.
Hepsinden bir çift aldım. E, inşallah bu sene bunların yavrularını uçurup videolar atarım.
İnşallah. Yine yine uçurduğun zaman, uçurduğun zaman kupaya falan işte tanıtma amacımızın şeyi bu Erdinç'im.
Burada C yüz seksen dişisi var.
Yani dediğim gibi şimdi insanlar kuş alıyor, kuş getiriyor.
Aynen.
Bu aldıkları kuşları insan uçurduğu zaman satıcı insanlar da kendi kuşlarının burada nasıl bir performans sergilediğini, nasıl bir e, e, yani sonuç verdiğini görmeler açısından da iyi olacak. O yüzden de ne yapıyoruz?
Ya
Öncelikle işte derneğimizin kendi kuş besleyen arkadaşlarını çekiyoruz ki kupaya falan kuş hazırladıklarında, uçurduklarında çektiğimiz zaman da, çünkü kupaya hazırlanan kuş genelde çok hazır bir kuş oluyor.
aynen.
Bunlara işte seyircilerimize kimden aldığını söylüyoruz ki onlar da kimdeki alan kuşların nasıl uçtuğunu görmeler açısından.
Ben gizlemem abi. Aynen, ben gizlemiyorum. Ee, şöyle gizlemiyorum.
Aynen.
Bu kuş sevdası bir farklı bir şeydi. Tabii çoğu gizliyor. Bu kuş benim diyor ama e, ben öyle şeylere gelemem. Ben sağ olsun e, göğsümü gere gere e, isim verebilirim. E, buradaki kuşların komple bir kümesi Savaş abinin kendi kuşları.
E, sonuçta para da versen, hediye de olsa kuş kümes senin kümesine girmiş.
Aynen öyle abi.
Kümesteki kuşlar sahibinindir. Sen de sadece geldiği yeri söylemekte bir sakınca bulmuyorsun.
Aynen, ben sakınca bulmuyorum. Çünkü kuşları kendim izledim.
Evet, aynen. Aynen.
Ee, adamın her gün günde yüz yüz elli tane videosu var YouTube'da ve Facebook'ta.
Evet.
Hani gerekmiyor. Onun için de ben saklamıyorum yani ötekileri gibi. Hani mesela burada da e, beyaz dişimiz Orhan Sencir abime ait.
Evet kardeşim.
Kayseri'li, burada Mannheim'da. E, kendisi çok büyük bir kuşçu benim gözümde.
Evet. Ona da selam olsun.
Dişisi sağ olsun. Hani ben isim vermekte ben kaçınmıyorum.
Aynen, sakınca yok.
E, herkesin emeği çünkü gerçekten büyük.
Kimden aldıysak. Evet. Umarım bunlara da gönlünce olur kardeşim. Seni tatmin ederler.
Amin abi. Bu tarafta da
Hemen öbür tarafa ge- geçelim. Gelin şöyle devam edelim istersen.
tamam.
Evet arkadaşlar.
Ee, bu tarafta da benim yine bir damızlık ekibi var. İstiyorsan Kanaryalar da gösterebiliriz.
Evet arkadaşlar, burada gerçekten bir kanarya falan besliyor arkadaşımız.
<laughs> Bu da babamın sevdası. Babamdan kalan sevda.
Babasından, babadan kalma.
Ben devam ediyorum.
Güzeller. Bir Fenerbahçeli olarak kanarya olmazsa olmaz arkadaşımız.
Aynen abi, biz fanatik Fenerliyiz.
<laughs>
Ee,
Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Burası da diğer bir kümesi arkadaşımızın.
aynen öyle abi. Şu gök mesela akkuyruk erkek. Ee, babamdan kalan e, bana.
Bir erkek.
Ee, yukarıdaki bu benim kuşçuluğumdaki başlangıç. Bu erkek. Alabilirim. Sıkıntı yok.
Şöyle sorun değil. Şöyle gösterebiliriz.
Ben abi bu çakmaklı diyoruz biz buna.
Evet.
Ee, bu renge ben çok...
Ya da kara kirli, öyle diyelim.
Aynen. Ben bunu çok seviyorum bu rengi. Kuşçuluğa ilk bahçemde başladığımda verdiği ilk yavru.
Ya maşallah.
Hiç uçurmadım. Ee, hem sevdiğim renk verdi.
Sahip çıkmak da önemli işte, böyle bir şey yani.
Hiç uçurmadım.
Sahip çıkmak.
Hani de, e, ben renginden dolayı bir de ilk yavrumdan dolayı e, tutuyorum elimde.
Olsun. Ne olursa olsun.
Dişisini de Ömer abimiz e, boksör Ömer, Ömer Baba e, verdi bana. Dede babanın kuşuyla bir eşleştir. Çünkü babamın damarı.
Evet. Evet.
Ondan sonra da dedik bakalım ne olacak. Şu gökte mesela babamın kuşlarla.
Onlardan uçurdun mu yavru falan?
Efendim abi?
Onlardan yavru falan uçurdun mu?
Yok, daha ilk defa şimdi bu, bu sene eşleştim bunları.
Ha, o yeni yaşıyorsun.
Ben bunu hiç eşlemedim etmedim. Hani hayvanı yormamak için. Mesela babamın bir beyazları vardı. Benim babamı zamanında tanıyanlar iyi bilir. Babam gerçekten çok e, Almanya'da herkese sorabilirsiniz. Yani çok güzel beyazlar vardı. Zamanında bir aldığı adam bundan yirmi sene önce dedi ki ne? Altından çikolata çıkarsa uçurmayın dedi.
Yani şu çikolata onlardan mı çıktı?
Şu çikolata o beyazlardan çıkma.
Evet arkadaşlar.
Onu da yanındaki beyazla eşleştirdim.
Onlardan yavru alacağım bu sene.
İnşallah bu sene bir yavru alacağım. Bu beyaz da hiç uçma. Bu da benim ikinci yavrumdu eski bahçemde.
Evet.
Şans işte bende çık.
O da baban, babandan
Babam on sene küsür baktı.
çıkmadı.
Ben bir çıkarttım. İlk yavrusu çikolata çıktı. O da bizim şansımız oldu.
O da gönlünce olsun. İnşallah dedikleri gibi başarılı bir kuş seyredersin kardeşim.
İnşallah güzel bir çıkar. Ee, şu mesela çakmaklı dediğimiz yine e, İ G F'de uçmuş kuş.
Evet. Şey İstanbul'da.
Türkiye'den, İstanbul'dan gelme. Aynen İstanbul Güvercin Federasyonu'ndan gelme. Ee,
Maşallah yerinde gayet de şey güzel. Yani böyle içerisi hiç ıslak değil arkadaşlar. Nemli değil. Önemli olan bu. Nemin olmadığı yerde hastalık olmuyor.
yok abi ben e, mümkün olduğu kadar aynen. Bura babamdan kalma bu kümes. Burayı ben tek kendime ayırmak için hani hastadır, çifttir.
Evet şöyle gösterelim.
Ee, bunu ben kendim yaptım tek.
Boş.
Burada.
Ya, gayet de güzel olmuş.
Aynen burada e, aynen bunlar da damızlık.
Şöyle hemen gösterelim.
Bak şu arkadaki gök kanatları kesik. E, aşağı yukarı on iki yaşında falan babamın kuşu.
Evet.
Burada babam bu kanaryaların olduğu yerde kendi beslerdi onları. Eşi de içeride onun.
Şöyle gösterelim.
Bir yavrusu var şu an uçuyor.
Maşallah.
Yeni dönmeye başladı. Kafa dikiyor.
Biraz sonra uçurum, bir tanesini uçururuz, çekeriz.
Uçururum abi, hiç sıkıntı değil onu.
İyi kötü bir arkadaşlar da onu izletiriz ekstradan.
Ee, alalar yine e, Savaş abim yolladı.
Evet.
Arkadaki.
Buradan tekrar abimize selamlar olsun. Şöyle videomuz on dakikaya geçiyor.
Ondan sonra
Hemen bu içeri tanıtalım.
tamam şurayı da bura benim uçum kümesi abi.
Şöyle içeri göstermek istediğim bir şey varsa uçum kümesini hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlara.
Burada e, şu an bu sene aldığım yavrular var. Buradan ama üç tane uçuruyorum şu an.
Evet.
Çünkü e, şu benekli gökü mesela annesi babası vefat etti.
Evet.
Ölünce hastalıktan e, uçuramadım dişiyi. Uçurmadım çünkü babamın damarı.
Evet. Ya vallahi şu anda ben kendimi uçuramıyorum. Şahsen uçuran herkese uçuran herkese tebrik ediyorum.
Evet, burayı da erkeklere koydum şimdi.
Çünkü benim orada çok sıkıntılı bu atmacı olduğu için.
Burada erkekler.
Evet arkadaşlar maşallah Arap da güzelmiş.
Bu boz takkalıyı bu sene devam uçuracağım.
Şöyle kuşları gösterelim.
E, bu da Weinheim'daki Bayram abinin e, yavrularından.
Evet.
Babasıyla beraber iki erkek. Babasını aynen e, o çikolatayla eşleştirmiştim geçen sene.
Gösterelim. Evet.
Yavru almak için. Onu da uçurmadım. Buna da ben kendim devam yavru alacağım.
Evet. Şu anda e, işlemeleri ne yaptın? E, bitirdin mi? E, ya şey aldı, yaldı, aldığın yavrular falan var mı?
Eşleşmeler tamam abi benim. Burada iki üç erkek fazla şu an.
Daha hiç daha yeni mi alıyorsun?
Daha yeni yeni, daha yeni yeni yumurtalar çıkmış.
Atmaya başladılar. Evet.
Aynen yeni yeni. Ee, inşallah bakalım ne olacak. Daha
Vallahi hemen nasıl arkadaşım, ben şahsen kendi adıma söylüyorum. Ben yani üçüncü ayın sonuna kadar kuş uçuramıyorum. Bizim orası biraz e, atmaca yönünden çok sıkıntılı.
ben bugün sabah kaldırdım. Bir geldi.
Sıkıntılı bir.
E, bir yokladı ama almadı şükür beyazı.
Evet. Evet.
Ee, bir gün yine kaldıracağım. Şimdi yine kaldıracağım. Bakalım. Ee, daha yeni yeni başladı.
İnşallah.
Güzel üç dört beş taklatmaya başladı.
İnşallah güzel olur.
Ee, Ankara'dan gelen Cenk abinin kuşlarından.
Evet.
Ee, benim hoşuma gidiyor yani.
Evet arkadaşlar şimdi e, bu part bir olsun. Hemen kümeslerimizi tanıttık.
Aynen.
Arkadaşım bir tane uçan kuşumuz var dedi. Onu da iyi kötü yaptığı e, seferlerle, oyunlarla e, iz çekelim. Ondan sonra sizlere e, paylaşacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar beğenme butonuna, butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.